Konuşan Türkiye'nin ikinci büyük partisinin genel başkanı mı? Yoksa ayarları bozulmuş hakaret otomatı mı? Maalesef belli değil. Türkiye böyle bir siyasi üslubu, böyle bir çiğliği asla hak etmiyor. Zihin fukara olunca akıl ukala olur dilinde freni boşalırmış. Zihni ile dili arasındaki bağ tamamen kopmuş, ağzından çıkanı kulağa duymayan zavallı bir şahıs var. Bu saat gün aşırı söylediği yalanlarla, önüne gelene attığı iftiralarla, meydanlarda savurduğu hakaretlerle giderek saldırgan hale geliyor. Biz elbette günden güne daha da seviyesiz ve sevimsiz bir hal alan bu dile, siyaseti enfekte eden bu zehirli söylemlere milletimizi mahkum etmeyiz. Dün zaten hem genel başkan vekilimiz ve parti sözcümüz hem de diğer arkadaşlarım bu zata hak ettiği cevabı onun düzeyine inmeden verdiler. Kendisine tavsiyem. Biz az söyledik. O çok anlasın.